Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Grafiği cazip alım fırsatı sunan hisseler video serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bu serimizde ne yapıyorduk biz? altı yüz adet hissemizi tek tek açıyorduk ve aşağıda da gördüğünüz gibi her bir videoda iki harf ile başlayan hisselerimizi inceliyorduk. Bu videomuzda da G ve H ile başlayan hisselerimizin grafiğini tek tek açacağız ve grafikte bir caziplik durumu oluşmuş mu, bir alım fırsatı var mı yok mu ona değinmeye çalışacağız. Al sinyali veren hisseler e, video serimizle bu farklı arkadaşlar. Orada bir indikatör aracılığıyla bunu yapıyorduk. Burada e, farklı bir yöntem kullanıyoruz ve her bir hisseye tek tek bakıyoruz. Hızlı gitmeye çalışacağız. E, hızlı gidebilmek için de arkadaşlar yani grafikleri incelemeyeceğiz. Sadece bizim direkt e, caziplik gördüğümüz hisseler üstünde duracağız. Diğerlerini direkt teğet geçeceğiz. Bilginiz olsun. Başlamadan önce yasal uyarımızı yapalım. Al, sat, tut, yatırım tavsiyesi kesinlikle vermiyoruz. Ee, buna göre ekrandaki metnin tamamını da okuyabilirsiniz. Kendi kararlarınızı da kendiniz vermelisiniz arkadaşlar. Eğitim tadında bir video çekmeye çalışıyoruz. G harfinde ilk hissemiz Garanti Bankası. Biz bankalarla factoring ve aracı kurum hisselerini incelemiyoruz. O yüzden bunu geçtik. Bir sonraki hissemizde Garanti Factoring varmış. Bunu da geçtik. GEDIK menkul değerler. Bunu da geçtik. GEDZA yani Gediz Ambalaj hissesine geldik arkadaşlar. Şimdi Gediz Ambalaj'ın grafiğini açtığımız zaman ne görüyoruz? Bu grafikte e, aslında yukarıdan çok ciddi hacimli bir düşüş yaşandığını görebiliyoruz. Bu düşüşle birlikte hani hissemiz aslında e, şuralarda bir alım sinyali veriyor. O sinyalle birlikte de bir miktar yukarıya doğru hacimli yükseliş gerçekleştiriyor. Ama sonrasında tekrar düşmüş arkadaşlar. İşte bu düşüş üç günden beri devam ediyor. Nereye kadar gelmesi lazım? yirmi iki virgül sıfır dört seviyesine kadar da düşmesini bekliyoruz. Oraya düştükten sonra tekrar değerlendirilmesi gerekir. Bu arada hani fırsattan kastettiğimiz şeyin ne olduğunu e, söylemek istersek burada bir örnekle gösterelim. Mesela şu tepede hani yükselmiş ve düşmüş, bayağı bir e, düzeltme yapmış ve tekrar beyaz çizgimizin üstüne yeşil mum çubuğuyla çıkmış arkadaşlar. İşte normalde fırsat bu e, grafikte şu kısımda görülüyor. Yani Şubat'ın on dokuzunda görülmüş bu gen e, ilaç hissemizde ve ondan sonra yukarı doğru gitmiş. İşte böyle bir grafik yapısı bakıyoruz. E, şu anda e, mevcutta fırsat bu hissemizde yok. Geçtik Gentaş'a. Gentaş çok fazla yükselmiş, fırsat yok. Gerel'e geldik. Gerel'de fırsat yok. Nereye geldik arkadaşlar? GESAN girişim. GESAN girişimin e, grafiği aslında güzel bir grafik. Neden güzel? Hatta şu şekilde de açalım kendi yapısıyla.
Burada bir kanal var. E, şu mavi çizgiyi ve alttaki mavi çizgiyi görüyorsunuz. Yukarıda tepeler, aşağıda dip noktaları birleştirilmiş ve hissemiz bunun da altına düşmüş. Yani hissemiz çok fazla düşmüş arkadaşlar ve e, nereye gitmiş? iki bin yirmi dört onuncu ayda başladığı noktaya e, tekrardan geri gitmiş. Hissemiz bugün yarın hacimli bir yükselişle yukarıya yönelebilir. Ama henüz yönelme başlamamış. Başlamadığı için fırsat yok. Ama e, takip edilebilecek hisselerden bir tanesi grafiksel anlamda GESAN diyelim ve sıradaki hissemiz GIPTA. GIPTA'da ne var arkadaşlar? Çok yükselmiş. Şu anda bir fırsat yok. Global menkul değerleri geçtik. Gelecek varlık yönetimini de geçtik. Banka tarzı hisseleri incelemiyoruz demiştik. Gülermak. Gülermak ne yapmış arkadaşlar? Gülermak yani son seans gününde bir kırmızı yakmış. Kırmızı yakmış olsa da yönünün yukarıya doğru e, gitmesini biz bekleriz. Normalde bir dört günlük yukarıya doğru yükseliş varmış. Son iki gün endeksten kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Aşağıya doğru biraz inmiş. E, kaldığı yerden bugün yukarıya doğru çıkabilir. Bu arada bugün günlerden ne? on dört Nisan Pazartesi, saatlerimiz sekiz kırk beşi göstermekte. Güler Yatırım Holding, e, Güler Yatırım Holding'de bir fırsat yok. Global Yatırım Holding arkadaşlar bunun F K'sı da yükseldi. Çok da kendisi yükselmiş zaten, bir fırsat yok. Gimat mağazacılıkta yok alım fırsatı. Göknur Gıda, Göknur Gıda'nın kendi yapısına şöyle bir bakalım arkadaşlar. Ne var ne yok. Şimdi Göknur Gıda şu andaki fiyatı yirmi üç virgül ellilerde arkadaşlar. Önemli bir destek seviyesinin altına düşmüş hissemiz. Bugün eğer yirmi üç virgül elli altının üstüne çıkmazsa e, düşüş derinleşebilir. Ama yirmi üç elli altının üstünde gün kapanışı yaparsa bir fırsat hissemizde oluşmuş olur ve yirmi beş doksan dörde kadar gitmesini kısa sürede bekleriz. Dedik, Göknur Gıda'yı geçelim. Sırada Göltaş Çimento var. Göltaş Çimento hissemizin grafiğini açtığımız zaman e, güzel bir yapı bizi karşılıyor mu? Karşılıyor. Fakat e, hissemizde yani güzel bir arka arkaya bir seri bir şekilde yükseliş olmuş. Arkasından da hacimli düşüş olmuş. E, bir fırsat her an doğabilir. Yukarı yönelme fırsatı ama henüz belirmemiş. Belirmesi için ne gerekiyor arkadaşlar? İşte şu tarzda bir yeşil yakmalı. Ama o yaktığı yeşille son iki günün zirvesinin üstünde bir gün kapanışı yapabilmeli. Onu yaptığı zaman yukarı yöneldi diyeceğiz. Onu ne zaman yapabilir? Bugünlerde yapabilir veya tekrardan üç yüz seksen bir T L'ye geldiği zaman da yapabilir arkadaşlar. Ama şu anda yok. Geldik Goodyear'a. Goodyear'da fırsat yok.
Geçtik. Gözde girişim incelemiyoruz. Garanti yatırım incelemiyoruz. Gürsel Turizm. Gürsel Turizm'de arkadaşlar yani fırsat ne zaman gelmiş? İşte bu e, yükselmiş ve hacimli düşmüş ve tekrar bir düşüş. İşte bu düşüşten sonra şu beyaz çizgimizin üstüne yeşil mum çubuğunun çıktığı tarihte ne olmuş? Orada bir fırsat vermiş Mart'ın yirmi beşinde. Eğer bu videoyu o zaman çekmişsek, o zaman izlemişseniz işte biz o gün Gürsel Turizmcilikte fırsat var demişizdir arkadaşlar. Bunu söylemeye çalışıyorum. Ee, geçtik. Grain Türk Holding çok yükselmiş, fırsat yok. G S D Denizcilik şu an için fırsat yok. G S D Holding'de fırsat yok. Arkadaşlar fırsat yok dediğimiz hisseler yükselmeyecek manasına gelmiyor. Biz sadece çökmüş bir hisse veya güzel bir düzeltme yapmış hisse arıyoruz ve o düştüğü yerden de kalkmasını bilen. Mesela burada şu anda Galatasaray var. Galatasaray düşmüş arkadaşlar. Çok düşmüş ama kalkmasını da bilmiş. İşte bu kalkış yaptığı yer, bu beyaz çizgimizin üstüne yeşil mumun çıktığı yerde fırsat var diyoruz. Oradan sonra zaten yukarıya epey gitmiş. Ama şu anda fırsat yok. Geçtik. Gübre. Gübre fabrikalarında da arkadaşlar işte çok hacimli düşmüş. Düştükten sonra beyaz çizgimizin üstüne çıktığı anda fırsat oluşuyor. Fırsat birkaç gün önce oluşmuş. Şu anda yok. Gündoğdu Gıda'da fırsat yine aynı birkaç gün önce oluşmuş. Şu anda aşağıya yönelmiş durumda. Galata Wind'de fırsat var mı? Arkadaşlar Galata Wind'de de fırsat birkaç gün önce, beş altı gün önce e, oluşmuş. Ha, halen yukarı gidebilir mi? Yukarı gitmeli. Ama e, yani aşağıya gitmesi için de bir sebep yok. Çünkü son zamanların en dip seviyesine bir hafta önce ulaşmış. E, yukarıya doğru gitmesi beklenilir. Ama işte beş altı gün önce e, tam fırsat varmış. Şimdi de yarım fırsat var. Geçtik. Gezinomi Seyahat çok yükselmiş. Fırsat yok. Halk Bankası'nı incelemiyoruz. Hatek, Hatex, e, Hatay Tekstil'de fırsat yok. Hatsan Gemi, Hatsan Gemi'nin grafiğine bakıyoruz. Arkadaşlar şimdi e, normalde fırsat var gibi aslında her an hacimli yukarıya gidebilir. Ama buradaki sıkıntı bundan on gün önce e, yine yeni bir dip seviyesi oluşturmuş. Yani durumlar biraz sıkıntılı hissede arkadaşlar. Yeni bir bilanço gelmesi lazım. Geçtik. Hedef girişimi incelemiyoruz. Hedef Holding'i incelemiyoruz. Hektaş. Hektaş'ta durum ne? Yani Hektaş'ta yine bir fırsat olabilir ama yeni bir dip oluşturmuş on gün önce. Bu dipten dolayı halen sıkıntılar devam ediyor Hektaş'ta. Bir fırsat yok arkadaşlar. Hektam, Hidropar, hareket kontrolde fırsat var mı? O da düştükçe düşmüş ve düştüğü yere bakıyorum.
iki bin yirmi üçün beşinci ayının daha da altına inmiş arkadaşlar. Bu yüzden ciddi bir sıkıntı var. Hemen uzaklaşıyoruz. Halk Gayrimenkul hissesinin grafiğine bakıyoruz. Biraz daha düşerse fırsat oluşabilir. Şu anda yok. HOROZ Lojistik. HOROZ Lojistik grafiğine baktığımız zaman e, birkaç gün önce bu beyaz çizginin üstüne yeşil mumun geldiği anda bir fırsat oluşmuş. E, biraz hafif kırmızı yeşil, kırmızı yeşil yukarıya doğru gidiyor. Biraz daha gidebilir. Ama fırsat birkaç gün önce oluşmuş arkadaşlar. Hareket Proje Taşımacılık hissesine bakıyoruz. Bu hissemizde son dip noktasını on gün önce oluşturmuş. Yani e, daha da aşağılarda bir dip noktası oluşturduğu için biraz tehlikeli görünmekte. Onu da geçtik. Hitit Bilgisayar çok yükselmiş, fırsat yok. Hub Girişim incelemiyoruz. Hun Yenilenebilir Enerji hissesinin bir grafik yapısına bakalım. Hunda nedir arkadaşlar? Güzel yükselmiş, güzel düşmüş, güzel yükselmiş. Şimdi yine güzel bir düşüş içerisinde üç virgül elli bir seviyesine dokunduğu zaman bir fırsat oluşturabilir. O zaman tekrar değerlendirmemiz gerekiyor Hun Enerji hissesini. Bir sonraki hissemizde ne var? Hürgaz, Hürriyet Gazetesi. Hürriyet Gazetesi'nde bir fırsat var mı? Arkadaşlar bir fırsat aslına bakarsanız var. Yani her an yukarıya doğru hissemiz yönelebilir ama bu yöneliş henüz tam başlamamış. Ne zaman başlar? dört virgül yirmi sekiz seviyesinin üstünde bir gün kapanışı yapacak olursa başlar diyelim. Hemen sonraki hissemize geçtik. Sonraki hissemizde I C B Bankası'na geçtik. Yani farklı bir harfe geçtiğimizden dolayı e, onu da bir sonraki videomuzda inceleyeceğiz. Halen siz videomuzu izliyor olduğunuz halde abone ol butonuna tıklamadıysanız tıklamanızda fayda var. Farklı tarzda videolar çekmeye devam ediyoruz sizler için. Ee, bunun haricinde videomuzu beğendiyseniz beğen linkine tıklayabilirsiniz. Direkt nokta atışı hangi hissemizin e, finansal yapısı sağlam ve finansal yapısı sağlam olup da grafiği çok cazip duruma gelmiş olan hisseleri direkt nokta atışı görmek istiyorsanız da e, o zaman direkt katıl tarafında üyelere özel videolar seviyemiz bulunmakta. Oraya katılabilirsiniz. Abone ol butonu yanındaki katıl butonuyla bunu yapacaksınız. Onu yaptığınız zaman da orada iki üç günde bir video paylaşıyoruz. Ee, en cazip bulduğumuz hisseleri analiz ediyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.